75. Gece olunca Şehrazat yeniden söze başlamış. İşittim ki ey bahtı güzel şah, Mabiyincinin karısı Nüzhet, harem ağasına şimdi git kendisine söyle, bize ayrılığın acısı üzerine bir şarkı okusun demiş. Harem ağası da gidip hanımının buyurduğu şekilde ricada bulunmuş. Bunun üzerine Davül Mekan çadırından pek de uzakta olmayan bir yere oturup yanağını avucuna yaslayarak ay uyuyan insanları ve hayvanları aydınlatırken sesini sessizlikte eritmiş. Kulağa hoş gelen uyumlu şiirlerimde yokluğun acısını, zulmün zaferini ve uğrunda kahrolduğum ayrılığı yeterince şarkıya döktüm. Şimdi altın tozlarının hayranlık uyandıran şekilde işlendiği şiirlerimle artık kıvanç ve ışıldan başka bir şey anlatmak istemiyorum. Kokulu güllerle dolu bahçeleri, siyah gözlü ceylanları ve ceylanların yelelerini anlatmak istiyorum. Zevklerimin bahçesini, bahçenin gülleri olan yanaklarını, armutlar, narlar gibi göğüslerini, bal ve şebnem gibi cildini hala zulüm satsa da ben bundan böyle gecikmeden, bağlanmadan ömrümü sükûn içinde geçirmek istiyorum. Kırılgan taze dallar gibi kırılgan ince bakireler arasında, delinmemiş inciler gibi dokunulmadık güzellikler arasında, utların ve gitarların tatlı sesleriyle, güllerin, nergislerin donattığı çimenliklerde, sakilerin ellerinden içerek, ben bedenin tüm kokularını içime çekeceğim. Dudaklarından bal gibi tükrüğü emeceğim. Etli, koyu kızıl renkli dudakları seçerek ve gözlerimi ılık göz kapaklarında dinlendireceğim ve bahçelerimin şarkı söyleyen akarsu yöresinde oturacağım. Davul Mekan bu yüce şiiri şarkı halinde okuyunca onu kendinden geçercesine dinleyen Nüzhet artık kendini tutamamış ve çadırın perdesini şiddetle açarak başını dışarı uzatmış ve ay ışığı altındaki şarkıcıya bakmış ve kardeşini tanıyarak büyük bir haykırış koparmış. Ey kardeşim, ey Davul Mekan diye haykırarak ve kollarını açarak kendini dışarı atmış. Bunu gören Davul Mekan genç kadına bakmış ve o da aynı şekilde kız kardeşi Nüzhet'i tanımış. Birbirinin kollarına atılmış, kucaklaşmışlar. Sonra ikisi de bayılmış. Harem ağası bu durumu görünce şaşkınlığın doruğuna ulaşmış, iyice afallamış ama hemen çadırdan büyük bir örtü alıp saygıdan ve rastgele geçenlerden korumak için üzerlerine örtmüş ve düşe dalmış gibi başlarında oturup ayılmalarını beklemiş.
Gerçekten kısa bir süre sonra ilkin Nüzhet, sonra da Davül Mekan ayılmış ve Nüzhet o andan başlayarak geçmiş bütün dertlerini unutmuş ve mutluluğun doruğuna çıkmış ve şu dizeleri okumuş. Ey talih, sen bana dertlerimin hiç geçmeyeceğine dair yemin etmiştin. İşte seni yeminini bozmaya zorladım. Çünkü mutluluğum tam ve dostum yanımdadır. Ve sen kendin ey talih, giysinin eteklerini toplayıp bize hizmet eden köle olacaksın. Bunu işiten Davül Mekan kız kardeşini bağrına basmış ve sevinç gözyaşları göz kapaklarından taşmış ve şu dizeleri okumuş. Mutluluk içime işledi. Öyle şiddetle ki gözlerimden yaşlar fışkırdı. Ey gözlerim, ağlamayı huy edinmişsiniz. Dün dertler sizi ağlatıyordu, bugün mutluluk. Bunu duyan Nüzhet kardeşini kendisi ile birlikte çadıra gelmeye davet etmiş ve ona, ey kardeşim, şimdi bana başından geçen her şeyi anlat. Sıram gelince ben de sana kendi öykümü anlatayım demiş. Ama Davül Mekan ilkin sen bana bütün öykünü anlat demiş. Bunun üzerine Nüzhet kardeşine başına gelen her şeyi hiçbir ayrıntıyı ihmal etmeden anlatmış. Ama onu burada tekrarlamanın bir yararı yok. Sonra da eklemiş. Kocam Mabeyinci'ye gelince onu sana hemen tanıtacağım. Seni kabullenecektir. Çünkü çok iyi bir insandır. Ama ilkin sen bana seni kutsal kentin hanında hasta bıraktığım günden bu yana başından geçenleri hemencecik anlat. Bunun üzerine Davül Mekan onu doyuma ulaştırmakta kusur etmemiş ve öyküsünü ona özellikle ey Nüzhet, bu eşsiz hamam külhancısının bana karşı iyiliğini sana asla yeterince anlatamam. Çünkü bakmak için bir yana ayırdığı bütün parasını harcayıp gece gündüz bana hizmet etti ve benden yana bir babanın, bir kardeşin ve fedakar bir dostun bile yapamayacağı her şeyi yaptı ve çıkarlarından vazgeçmeye kendisi beni kollayarak yanımda yürürken bana ve üzerine bindirdiği eşeğine bakmak için kendini beslemekten mahrum etmeye kadar vardırdı ve gerçekte ben bugün hala yaşıyorsam bunu ona borçluyum diyerek öyküsünü tamamlamış. Bunu duyan Nüzhet, Allah nasip ederse gücümüz yettiğince iyiliklerini karşılamaya çalışırız demiş.
Bunu izleyerek Nüzhet harem ağasını çağırmış, o da koşarak gelmiş ve Davül Mekan'ın elini öpmüş ve önünde eğilmiş. Nüzhet ona hayırlı, simalı, iyi hizmetkar, iyi haberi bana muştulayan ilk sen olduğundan içinde 1000 dinar bulunan keseyi kendine saklayabilirsin. Ama şimdi koş efendine kendisini görmek istediğimi haber ver demiş. Bunu duyan harem ağası çok sevinerek hemencecik efendisi Mabeyinci'ye haber vermeye gitmiş. O da karısının çadırına ulaşmakta gecikmemiş ve onun yanında yabancı bir genç adamı görmekle şaşkınlığın doruğuna ulaşmış. Hem de gece yarısında. Fakat Nüzhet ona her birinin öyküsünü başından sonuna kadar anlatmakta gecikmemiş ve de işte böylece en saygın mabeyinci sandığın gibi bir köle ile evleneceğin yerde Şah Ömer'ün Neman'ın kızı Nüzhetü'z Zaman ile evlenmiş bulunuyorsun. Kardeşim Davül Mekan da karşında bulunuyor demiş. Başmabeyinci gerçekliğinden bir an bile kuşku duymadığı bu şaşılası öyküyü duyunca bizzat Şah Ömer'ün Neman'ın damadı olmanın verdiği ferahlığın sınırına ulaşmış ve kendi kendine bu hiç değilse benim eyaletlerden birine vali olmamı sağlar diye düşünmüş. Sonra saygıyla Davül Mekan'a yaklaşmış ve kendisine iltifatlarını ve bütün belalardan kurtulmuş bulunması ve kız kardeşine kavuşmuş olması dolayısıyla tebriklerini sunmuş. Ve hemen hizmetkarın yeni misafirine barınak sağlamak üzere ikinci bir çadır hazırlamaları için emir vermek istemiş. Ama Nüzhet ona buna şimdi gerek yok çünkü ülkemize ulaşmamıza pek az bir mesafe kaldı. Sonra zaten ben ve kardeşim birbirimizi görmeyeli uzun bir zaman geçti. Aynı çadırda bulunmakla ve kente ulaşıncaya kadar birbirimizi doyasıya görmekle mutluluk duyacağız demiş. Mabeyinci de arzuladığın gibi olsun yanıtını vermiş. Sonra rahatça dertleşsinler diye onları özgür bırakmış ve onlara meşaleler Şam'da yola çıkmadan önce Bağdat'ın ileri gelenlerine kendilerine ziyarete geldiklerinde sunmak niyetiyle 2 katır ve bir deveye yüklemeye özen gösterdiği şuruplar, meyveler ve her türlü türden tatlılar ve reçeller göndermiş ve de Davül Mekan'a en gösterişlilerinden 3 takım giysi yollamış ve onun için hamudu çeşitli renkten iplerle örülmüş ve şarkan süslerle bezenmiş şahane cins her hecin devesi hazırlatmış.
Sonra göğsü ferahlamış, Tanrı'nın kendisine bağışladığı onuru düşünerek ve de şimdiki önemini ve gelecekteki itibarını düşünerek kendi çadırının önünde enine boyuna dolaşmaya koyulmuş. Sonra sabah olunca kayınbiraderini selamlamak üzere mabeyinci eşinin çadırına gitmekte acele etmiş. Nüzhet de ona hamam külhancısını da unutmamak ve harem ağasının ona da iyi bir binek sağlamasını bildirmeyi ihmal etmemek ve de kahvaltı ve akşam yemeklerinde kendisine özen göstermek gerek. Özellikle de yanımızdan uzaklaşmamasına dikkat edilsin demiş. Bunu duyan mabeyinci harem ağasına gerekli emirleri vermiş. O da bu emri işittim ve itaat ettim yanıtıyla karşılamış. Ve gerçekten yanına hemen mabeyincinin hizmetindeki birkaç kişiyi de alarak onlarla birlikte külhancıyı aramaya gitmiş ve sonunda onu kervanın art yanında korkudan titreyerek elinden genç dostu Davül mekanı kaptırmış bulunduğu bir yerden en kısa yoldan kaçmak için eşeğine semer vurmakta iken bulmuşlar. Kendisine doğru koşan ve yöresini saran harem ağası ve köleleri görür görmez külhancı ölür gibi olmuş, rengi sararmış, dizleri birbirine çarpmış, tüm kasları dehşetten titremiş ve Davül mekanın mabeyincinin eşinin öfkesine karşı kendisini bağışlamasının yolunu ancak külhancıyı ele vermekte bulduğundan kuşku duymamış. Çünkü harem ağası onu görür görmez yalancı diye haykırmış. Anlatısının burasında Şehrazat sabahın belirmekte olduğunu görmüş ve yavaşça susmuş. Şah Ömerü'n Neman ve Şaşırtıcı Güzellikteki İki Oğlunun öyküsünün 33. bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.